E, bu kadarı yeter onlara canım. <laughs> Kıvılcım, gel canım kızım aşağı, seni bekliyorum. Selin, Leyla, Nazlı, gelin yavrularım, sizleri de bekliyorum. Hadi canlarım. <laughs> Ee, ne demiş atalarımız? Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı, <laughs> anneler gününü geçinceye kadar da beslemeleri yavrucum diyeceksin değil mi? <laughs>
Ya ne var Aslı ya? Tam rekor kırıyordum, şey ettin.
Ay hayatım, sonra kırarsın rekorunu. Otur iki dakika şimdi. Ha geldiniz mi canlarım? Gel gel. Oturun bir tanelerim, yavrularım benim.
Yavrularım mı?
Ee, tabii canım. Siz de benim bir yerde yavrularımsınız değil mi? <laughs> Ne demiş atalarımız? Yenge anne yarısıdır değil mi?
Hayırdır inşallah. Aslı sen iyi misin?
E, iyiyim canım, ne oldu ki?
Niye çağırdın bizi o zaman?
Aha, sizi niye çağırdım? Sizi niye çağırdım biliyor musunuz? <laughs> Harçlık vermek için.
Harçlık mı? Ne?
E, evet, harçlık. <laughs> Amcanız giderken bana para bıraktı. E, dedi ki bunları kızlara dağıt. Belki özel bir gün için alışveriş falan yapmak isterler. Aman mahcup olmasın kızlar dedi. <laughs> Hani o yüzden ben de sizi çağırdım. Artık ne özel günüyse ben de anlamadım. <laughs> Alın bakalım, alın. Al sen de şunu. Al bakalım şekerim, canım benim. Bu da senin Kıvılcım.
Teşekkür ederiz yengeciğim.
Yengecim mi? Ah aşk olsun, alınırım bak. Anne de bana. An anne dedim, anne düşünebiliyor musun? Canlarım benim. Ben sizin bir yerde anneniz sayılırım değil mi? Canım, canım. <laughs> Canım. Ha, üstelik bu kadar da değil. Bakın <laughs> bu kitapları da size aldım. <laughs> Belki aynı anda okumak istersiniz diye aynı kitaptan dört tane aldım. Al canım, al. Al bu da senin. Al, bu da senin. Al.
Aslı bu ne ki bu?
E, üstünde yazıyor ya bir tanem. E, belirli günler ve haftalar. Belki dedim okulda filan lazım olur. Hani e, hangi gün hangi güne denk geliyor. <laughs> İzmir'in kurtuluşu ne zaman filan. <laughs> Değil mi?
Teşekkür ederiz.
Aslı ne yapıyorsun sen? Parayı bu üç tane iyilik meraklısı velete mi vereceksin be? Ondan sonra gidip abuk subuk köylü hediyeleri alacaklar. Düşünemiyor musun bunu ya? Her şeyi benden bekleme be kadın. Ah.
Ay ben ne yapıyorum ya? Bu köylüler şimdi gider hediye olarak su içen geyik desenli duvar halısı filan alırlar. Ay, köylü evlerindeki gibi. <laughs> Ee, aslında çocuklar e, ben çok büyük bir hata yaptım. Aslında amcanız e, bu paraları nereye koydun kızım? E, Kıvılcım'a vermem için bırakmıştı. Hamileyim ya, biraz kafam karıştı tabii. Arada bir sulanıyor öyle beynim. <laughs> Ver çocuğum geri ver.
Ama yengecim...
Yenge deme bana. Yenge deme, rencide ederim seni.
Ama demin...
Ay demin ne dediysem dedim canım. Ay lafımı kesip durma, cevap veriyor hala. Ay üç kuruş para verdik. Geri de almak için şey memur. Ne memuruydu o? E, haciz memuru getirttireceksiniz eve canım. Aa.
Biz zaten sizden para istemedik ki.
Aa! Ay bir de isteseydiniz. Eve aldık, baktık, besledik, büyütüyoruz. Bir de Para verelim ha. Oh ne ala valla. Terbiyesiz ahlaksız şey. <laughs> ee, Kıvılcım. Al canım, bu paralar senin. <laughs> Belki özel bir gün için hediye falan almak istersin. Kasma kendini, rahat rahat harca bir tanecim. Elini öyle korkak alıştırma, olur mu? Kıvırcık maralım benim.
Tamam Aslı, sen merak etme. Beni biliyorsun, her daim harcarım yani.
Canım benim, canım canım. İşte evlat.
Buyurun Aslı yenge, bunlar da kitaplarınız.
Aman yok, onlar kalsın. Zaten beleşe almıştım Fitnat'tan. <laughs> E çıkın yukarı canım, hadi okursunuz kitabınızı. Kitaplar. Ay acaba satabilir miyiz bunları? Sıfır kitap.